yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş Salı, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Büyük Turp kim? C H P'de toplantı üzerine toplantılar yapılıyor. Gündem hiç şüphesiz Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın tutuklanması. Toplantıların adresi ise C H P Genel Merkezi değil İstanbul. Bir yol haritası belirlemeye çalışıyorlar. Günlerdir bunu tartışıyorlar. Ne yapmalı, ne etmeli sorusuna cevap arıyorlar. Beş büyük ilde büyük mitingler tertiplemeyi konuşmuşlar lakin bunun tek başına pek de fayda sağlamayacağına kanaat getirmişler. Bu mitinglerde çok güçlü bir şekilde erken seçim talep etmeyi konuşmuşlar. Fayda etmeyeceğine kanaat getirmişler. Çok daha değişik eylemler ortaya konulmalı fikrinde uzlaşmışlar. Mesela iktidarı ara seçime zorlamak için yirmi üç C H P'li vekilin istifa ettirilmesi gündeme gelmiş. Ama sonra iktidarın meclisteki oy çokluğu karşısında bunun da bir işe yaramayacağını anlamışlar. O toplantılarda İmamoğlu'na yakın isimler cin fikirler ortaya atmış, İmamoğlu'nun hemen şimdi Cumhurbaşkanı adayı ilan edilmesi gibi. Sonra da oturup Mansur Yavaş ne der diye tartışmışlar. Parti bölünür, istifalar yaşanır, C H P iyice karışır fikrinde birleşmişler. C H P'li belediyelere yönelik operasyonun Beşiktaş'ta sınırlı kalmayacağını biliyorlar. Rıza Akpolat'ı savunamamanın sıkıntısını çekiyorlar. Zira C H P içinde Akpolat da çok masum değil düşüncesinde olanlar var. Özellikle Kılıçdaroğlu tayfası. Bu arada İmamoğlu da Akpolat'tan pek hoşlanmıyor. Peki iş İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sıçrarsa, para kuleleri izah edilememişti mesela. Pışıkçıları en çok korkutan senaryo bu. İmamoğlu hedef bensem arkadaşlarımı rahat bırakın diye meydan okumuş lakin ahmak davasından bana ceza verin demişti. Anlayacağınız İmamoğlu ahmak davasından siyasi yasağı aşeriyor. Oradan bir mağduriyet devşirebilmeyi tasarlıyor. İyi de ahmak konusu başka, Beşiktaş işi başka. Tüm bunlar olurken Mansurcular da Ekrem'e karşı çok öfkeli. Beşiktaş mitinginde Mansur Yavaş konuşturulmadı. İmamoğlu konuştu ama. Bu arada Rıza Akpolat'ın tutuklanmasıyla sona eren sürecin C H P içerisinden pişirildiği iddia ediliyor. Mansur Yavaş'ın konser, kefen işleri de öyleydi. İmamoğlu'nun para kuleleri işi de. C H P'de kendisine alan açmak isteyenler belediyeleri birer ikişer patlatıyor. Partide şimdi herkes Büyük Turp kim sorusunu soruyor. Sahi tüm bunlar en çok da Özgür Özel'e yaramıyor mu?